2021 yılı eğitim ve öğretim yılı herkese hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Okula açılan, okula giden herkese şimdiden başarılar diliyorum. Ben Burak Güvenç, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Okulunuzu, dersinizi ihmal etmeyiniz. Tabi vakit buldukça da videoları izleyiniz arkadaşlar. Like atınız, abone değilseniz de abone olunuz lütfen. Tabii ki yaşı büyük olan insanlar da var. İzleyicilerimiz, güzel insanlar da var. Onlara da selamlar, saygılar diyorum. Böyle bir başlangıç yapayım istedim. Şimdi arkadaşlar ana klanımız Lekesizlerle başlangıç yapıyoruz. Lekesiz Burak köyündeyiz. Vallahi iki tane dandik klan olmasa şampiyon 2 grubundan lig düşeceğiz. Yani bu sezon niye böyle oldu? Hiçbirimizde bir ruh yok, bir şey yok. Kötü gidiyoruz. Dördüncü savaşımızı da kaybettik. Bu arada Serhan abi saldırıyordu. İki yıldızı zaten koparmış. O yüzden açmadım. Şimdi 34'e 32 yenildik arkadaşlar 4. savaşı da. Lig düşmeyeceğimiz garanti. Belki de herkeste bir onun rahatlığı vardır diye düşünüyorum. 6. sıradayız. Niye lig düşmeyeceğiz? Çünkü 7. ve 8. sıradaki rakipler çok kolaydı. Bir tanesiyle şu an karşılaşıyoruz zaten. Alt tarafı göstereyim. Köy binası 12'ler, 11'ler var. Köy binası 13'ler var. 3 yıldızı patlattı Serhan abi. Eline emeğine sağlık. Üst tarafta güçlü köy binası 14'lerden 4 adet var. Bakalım 45 yıldız yapacağız mı, yapamayacağız mı? İnşallah yaparız. Tabii 45 yıldız yapabilmek için benim 2 tane 3 yıldız patlatmam lazım. Üst taraflara işaret koydum. Alt taraflar zaten her türlü üçlenir de amacımız üstleri de üçleyebilmek. Bu sezon böyle oldu. Kusura bakmayınız. Şampiyon 2 grubundaki yerimizi korumaktayız arkadaşlar. Şimdi birinci ve üçüncüye işaret koydum. Hangisini hangi hesaptan saldıracağım bilmiyorum. Birinci bu şekilde. Hangisine ejder yarasa yapsam, hangisine ejder yarasa dediğim ejder binicili ejder yarasa. Evet, buna klon büyüsü daha tatlı gider düşüncesindeyim. Buraya bir saldırı yapalım. Başka bir oyuncu seçmiş. Ben seçmiştim. Evet. Her şeyimiz hazır. Saldırıya geçiyorum arkadaşlar. Bakalım sonucumuz ne olacak? Belediye binası merkezdeki düzenlerde güzel iş yapıyoruz. Şimdi ne tarafı temizleyebiliriz? İki tane sinsi goblinimiz var. Şu tarafı temizleyip şöyle yandan girmek güzel. Şurayı bir temizleyelim abi. Daha sonrasında da bir duvar kırıcı atalım. Barbar kralı gönderdim. Kraliçeyi de bıraktım. O taraf temizlenirken şuradan da hemen ejderimizi yollayalım. Alt taraf bir temizlensin istiyorum. Kahramanlarımız da ölmeden biz yavaştan orduyu salacağım. Ama Barbar Kral tarafı orayı imha eder. Biz şöyle ejderlerimizi yolladık. Koruyucumuzu gönderdik. Hemen ejder binicilerini gönderdim. Barbar Kral şöyle 2 adet öfke büyüsü takviyesi ve kraliyette kelle avcısı da gönderdim. Zeplin'i de unutmayalım.
Evet. Koruyucu özelliğini şu noktada bastım. Bir adet merkezde öfke büyüsü patlatıyorum. Şöyle uzak noktaya da 2 adet klon büyüsünü an itibariyle gönderdim de klondan biz hiç fayda alamadık be. Hiç fayda alamadım. Çok uzağa atmışız ya. Gerçekten kötü oldu bu durum. Bu durum çok kötü oldu. Şurada bir dondurma daha kullanıyorum. Abi işte bu sefer de arka tarafı temizleyelim dedim. Püskürtücünün bir tane hamlesini yedik. Vallahi arka tarafa hiç klon büyüsü bakın 3 yer kaplıyor. Bir tanesi 3 yer kaplıyor. 3, 3, 6 adet klon büyüsünden gram faydalanamadık. X yayları da hava kara. Oradaki ejder binicilerini mahvetti. En azından kartal topunu alaydık. Yine 3 yıldızlı ama patladık. <laughs> Galiba patladık yani. 3 yıldız gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Şu kartal topu inmediği için bizim ejderleri mıhlayacak. Yani dediğim gibi 6 büyü eksik şekilde böyle bir saldırı yaptık. Zaten köy kolaymış ya. Köy zor da değilmiş ha. Oy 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 oy. Dediğim gibi gördüğünüz arkadaşlar yani benim bile keyfim yok öyle söyleyeyim. Artık hani bir lig çıkma şeyimiz yok. Ligden düşeceğiz. Durumumuz yok. O yüzden rahatlığım vermiş olduğu şeyle saldırı yapıyorum. Ve birinci savaşta 3 yıldız garanti alırım dediğim köyden 3 yıldız alamadım. Klonlardan hiç fayda sağlayamadım. Çok uzağa mı attık anlamamış değilim. Biraz daha sollu atsaymışım keşke ya. Kendi hatamdan dolayı kaynaklandı. Kusura bakmayınız. %86 aldık. Şimdi isterseniz BG06'ya geçelim. Bakalım oradan neler yapacağız. Hatta şu 5'e bir bakalım ya. Serhan abi 3 yıldız atmıştı, ona bakalım. Aynen. Şimdi ağır savunmaları maxlamış da diğer savunmaları düşük ama 3 yıldızı patlatmış. Helal olsun Serhan abimiz. Ejder yarasa kombinasyonu görüyorum. Evet, kenarlar temizleniyor. Sağ taraftan bebek ejder, buz golem ve kraliçe gelmiş. Sol taraftan da barbar kral ve koca öküz gelmiş. Ben hala bir önceki savaştayım ya. Nasıl üçleyemedim derdindeyim. Hemen bir şey göstereceğim. Şu savaş bitsin. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Birazcık meraklanınız. Yani bugün attığım üçlüklerin haddi hesabı yoktu. Şimdiki köyü üçleyemeyince gerçekten çok üzüldüm yani. Bir de dün oturdum, mücadele çalıştım. Mücadele çalıştıktan sonra bir şeyi fark ettim. Benim bu klon büyülü saldırıda iki tane öfkeyi paralel ilk saldırıda attığımızda çok büyük şey fark ediyormuş. Onu gördüm arkadaşlar. Gerçekten 3 yıldız açısından dehşet verici bir güç veriyor. Onu da yakalamıştım ama size gösteremedim maalesef.
Merkezde bir öfke büyüsü kullanılmış. Yarasa saldırısı sol taraftan başlıyor. Ejder binicisi tanklamış. Merkezde deli gibi çoklu cehennem kulesi var. Ama o tarafı da kraliyet şampiyonu, koruyucu ve baykuş mıhlamış. Bir tane şurada gördüğünüz gibi büyücü kulesi kalmış. Onun dışında yarasalar da erimiş arkadaşlar. Bebek ejder var daha. Ordu hayattaymış. Bir dondurması daha mevcut. Kraliyet şampiyonu da hayatta. Oradan da bir bebek ejder gönderildi. Bir tane dondurma atıldı. Böyle bir 3 yıldız atılmış. Tek boynuzlu atla desteğe gelince zaten fişi çekmiş Serhan abimiz. Eline emeğine sağlık. Evet, bu saldırıdan çıkıyorum şimdi. 3 yıldız atıldı. Biz geçelim. Bir BG06'dan saldırımızı yapalım. Bu arada sizlere bir şey göstereceğim dedim. Unuttum abi lafın ortasında. Arkadaşlar bugünkü savaş günlüğüme bakar mısınız ya? Muhteşem saldırılarım vardı. 1, 2, 3, aynı orduyla 4. 4 tane 3 yıldız attım. Bir tane %98, bir tane %91, bir tane %84. En düşük yüzdem %77. Yani artı 273 kupa aldım. Bugünü güzel geçirmiştim ama bu güzel günden sonra ligde 3 yıldız atamayınca üzüldüm. Bunu belirtmek istedim. Haydi geçelim. Ordumuz hazır. Saldırıya hakimiz. Burada da ejder binici, ejder, balon, klon büyüsü saldıracakmışım. Burada da bakın her şeyi karıştırdım ya. Ordu güçlendirmeyi patlattım. Tamamdır. Kalisi'den yarasalı atacaktık. Kusura bakmayın. Valla iş yorgunluğu artık kafam almıyor. Bir de işte dışarıda video çek, et, uğraş. Yoruldum be. Ben yoruldum hayat. Gelme üstüme. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Şimdi rakibin birincisine saldırı yapacağım. İşimi garantiye alacağım. Yan taraftan saldıracağım. Şu taraftan saldırırsam Zeppelin'i ulaştıramayız, edemeyiz. O yüzden riske girmeden saldırıya geçiyorum. Oy, şimdi arkadaşlar şu taraftan kahramanları bir sokalım. Şöyle iki tane sinsi goblin attım. Barbar kral geldi. Kraliçe geldi. Bir de süper duvar kırıcı geldi. Barbar kral nereye gidiyorsun gözünü seveyim ya. Abi önünde hayvan gibi büyücü kulesi var. Senin gittiğin noktaya bakar mısın? Şaka gibisin. Hayır, bir de buraya kadar gitti. Oradaki en yakın hedef kışla. Kışlaya gitmedi, geri döndü. Yani ben bundan hiçbir şey anlamıyorum ya. Ejderleri saldım. Balonları gönderdim. Koruyucuyu bıraktım. Şu barbar kralı bas, otomatik bas. Ejder biniciler. Kraliyet geldi. Kelle avcısı geldi. Gönderemiyorum bu arada. Birazcık geç kaldım. Şöyle iki adet öfke büyüsünü patlattım. Koruyucuyu da kullandım. Şimdi öfkeyi merkezde patlattım arkadaşlar. Şöyle bir de şöyle. İki adet klon büyüsü gönderdim. Bu sefer yaptık bir şeyler. Gerçekten bu sefer bir işe yaradı sonunda.
Üzmedi bizi. Merkezdeki şurada bir dondurma kullanalım. Hem çoklu cehennemi hem de X yayını dondurdum ki hızlı bir şekilde merkezdeki çoklu cehennem kulesini indirelim. Belediye binasının zehiri bizi baya bir etkiledi. Şu tarafta dondurmamı kullanmayacağım. Arka taraftaki hava savunması ve kaya saçarın o noktada kullanmayı düşünüyorum. X yayını almamız gerekiyor ama X yayları da deli gibi odaklandı ya. Şurada bir dondurma kullanalım. Abi kraliçeyi <laughs> alamadım içerisinde, dondurmanın içerisinde. Şaka gibi ya. Bugün neler oluyor böyle? Gerçekten neler oluyor? Hiçbir şey anlamadım. Çok kötü bir gündeyim. Kusura bakmayınız. Hem çoklu cehennemi hem de kraliçeyi dondurayım dedim. Dondurmayı attım, ya karosu fazlaydı, gözümden kaçtı ya da ben dondurmayı atamadım. İkisinden biri. Ama 3 yıldız alamadığımız garanti. Öyle bir durum var. Son ejderimizi de kaybedelim. Çıkalım gidelim ya. Vallahi lekesizler 2'ye geçelim. Modum çok düştü ya. Lekesizler 2'den güzel bir 3 yıldız atarız inşallah da. Ortamı bir toparlarız, kendine getiririz. Durum 19'a 1 aldı. Bu savaş garanti bizde zaten. Siz de farkındasınızdır. 45 yıldız yapamadık. Bunun en büyük sebebi de benim bu savaş için. Maalesef ikisinde de 3 yıldız atamadım. Kalesi hesabına geçelim. Lekesizler 2 klanımızdaki bu savaş çok ciddi arkadaşlar. Burada bir silkinip kendimize gelmemiz gerekiyor. Çünkü bu savaşı kaybedersek burada lig düşmemiz olası. Bir önceki savaşımızı burada da kaybettik. 4. savaş gününü maalesef kaybediyoruz. 34'e 31 kaybettik. 5. gününe geldiğimizde şimdi skoru göstereyim. 6 saldırıda 14 yıldız. Rakipte de 4 saldırıda 8 yıldız. Şu an için öndeyiz arkadaşlar. Hatta daha fazla öndeydik. Madman Eren kardeşimiz tek yıldızda kaldı maalesef. Valla bu ligde Eren de çok kötü. 3 savaştır tekte kalıyor. Yani artık hem WhatsApp'tan hem e-posta olarak gönderdim. Dikkat edelim, şey yapalım. Çünkü gördüğünüz gibi 6. sıradayız. Burada ana klandaki gibi iki tane dandik klan da yok arkadaşlar. Bu arada şunu fark ettim. Şu klan Vodayı George VN. Bunun diğeri bizim ana klanda birinci mi ya? Vietnam klanıymış. Aynen öyle ya. Öyle hatırladım. Bakacağım biraz sonra. Lig klanına geçince şuna bakacağım. Lan ben de dedim bunlar sonuncu değil miydi? Aynı mıydı? İsim benzerliği mi anlamadım. Vodayı George VN. Bir bakayım abi. Şimdi nereye dalacaktık? 7'ye dalacağız. Ben de diye işaretimi koymuşum. Saldır dediğimde ordumuz hazır. Burada arkadaşlar yarasa büyüsülü. Yarasa büyüsülü ne ya? Yarasa büyülü ejder, ejder binici, balon kombinasyonu kullanacağız. Direkt saldır dedim.
Şimdi burada 3 yıldız önemli Burak. Dikkat etmen gerekiyor. Arkadaşlar şuradan kartal topunu oraya kahramanları sokup şuradan da direkt ejder bincilerini falan salacağım. Belediyenin orada bir tane dondurma büyüsünü heba edebilirim. Çünkü belediyeyi alamayız edemeyiz, sıkıntıya düşmeyelim. Sinsileri gönderdim. Peşine kahramanları bıraktım. Süper duvar kırıcıyı gönderdim. Kahramanların oradan içeri girmesini merakla bekliyorum. Bir adet kelle avcısı var. Kelle avcısını destek atıp Barbar Kralı oradan bir indirelim istedim de çoklu cehennem var ya. Eritecek mi bizi? En azından bir iki tane vur. O da amenna yeter. Şuradan ejderimizi gönderelim. Tamamdır. Barbar Kral'ın özelliğini bastık abi. Saldırımıza başlatalım. Peşine balonlar gelsin. Ejder binicileri gelsin. Koruyucu gelsin abi. Burada bir öfke hakkımız var. Tamamdır. Şimdi Zeppelin'i gönderdim. Arkadan kraliyeti de bıraktım. Kraliçeyi de kaybetmişiz. Bu hiç güzel olmadı. Ve Zeppelin zor zor bastım he. Koruyucu nereye gittin ya? Sol taraf asker kaynıyor diye bir anda oraya kaydı. Vallahi kaydı. Normalde belediyeyi alırız da ben işimi garantiye alayım. Şurada tek yıldızda falan kalırız. Sıkıntıya düşeriz arkadaşlar. Ejder binicileri şurayı temizledi. Şimdi iki tane ejder binici daha geliyor. Sol tarafta da bizim ejderlerimiz var. Şuradan ben yarasaları salsam sıkıntıya düşeriz. Ben şurayı bir dondurayım. Ejder biniciler orayı bir temizlesinler. Güzel. Tam merkezden yarasaları gönderdim. Şuradaki çoklu cehennem kulesini alabilmek adına. Orası bizim için kritik bir bölge. X yaylarında aferin Burak, hiç kontrol etme. Son dondurmayı da git Tesla'ya at. Emi. Yani yine de çoklu cehennemi indirdik. Hava savunmaları var. Yani bir garibim ya bugün. Gördünüz mü? Dondurmayı gittim Tesla'ya attım ya ve X yayını attım. Çoklu cehennem kulesi dururken gittim Tesla'ya attım. Yani çok ilginç ya. Ben bugün bitmiş durumdayım arkadaşlar. Çok yorulmuşum be. Oy. Yani şu an şuna seviniyorum, bakmayın. Koruyucu bir anda diğer tarafa kaydı ya. Zeppelin son ucunda gördüm. Koruyucu özelliğini bastım da belediyeyi indirdik. Tek yıldızda kalma durumum da vardı. Allah'a çok şükür iki yıldızı kurtardık. Savaşı da bitir diyorum. Orada bir tane okçuyu bekleyelim ya da. 36 saniye var. Gideriz şimdi %0 nokta bilmem neyle %1 ile savaş kaybederiz. Sonra üzülmeyeyim. Kışlayı da alsın okçu. Öyle çıkış sağlayayım. Bugün benim günüm değilmiş. Çok açık ve net görmüş oldunuz bunu. Dislike'lara abanın diyormuşum. <laughs> Aman diyeyim aman. Destek vermek için like atın arkadaşlar. Laboratuvara yemez. Savaşı bitir.
Savaş haritası. Bu savaşı kazanmamız gerçekten önemli. Çünkü şunlar kaçıncı? Abi biz bunlara bakmadık da bunlar da sıkıntı ha. Biz bunları yenmişiz ha. Yendiğimiz klan Allah'tan. Bilmiyorum ya, artık hayırlısı dedim. Klanlarla bu kadar çok yine ilgileniyorum arkadaşlar. Yani o kadar yoğunum, yorgunum ki 3 tane klanla ligde klan kalelerini doldur, kaleleri doldur. Bir de ekip dağılınca 15-15-15 parçalanınca bağış problemi oluyor. Savaş kalelerini doldurma problem oluyor. Bir yandan uğraşan kardeşlerimiz vardı. Onların da işte okulları açıldı. Onlar da fazla bakamayınca bütün yük üstüme kaldı. Yoruldum yani. Lig klanına geçelim. Burada da çok riskli bir durumdayız arkadaşlar. Şimdi Lekesizler Lig klanı güvenç hesabına geldik. Buradaki savaşımızda çok iyi gidiyoruz maşallah diyelim. Dördüncü savaşımızı da kazandık. Usta 3 ligindeyiz. Şimdi burada bir tane savaşı kaybetmiştik. İkinci gün o bize sıkıntı olmuştu. Beşinci gündeki savaşı da muhtemelen kazanırız. Burada klan kalelerini doldurmadık abi. Yani maalesef ben 4 tane kaleyi falan doldurabildim. Anca yetiştim son saniyelerde. Onun dışında kalelerin boş, öyle söyleyeyim. Ama çok fazla 3 yıldız alıp bu savaşı kazanmak istiyoruz. Birinci sıradayız ama biz 6 savaş yapmışız. İkinci sıradaki klan 3 savaş yapmış. Şu an ikinci ile üçüncü kapışıyor. Alice Park'la Nihbin Legend. Yani buradan açıkçası ben Alice Park'ın kazanmasını istiyorum. Çünkü biz Alice Park'ı yendik. Nihbin Legend'ı yenemedik. Öyle olunca da alt taraftaki kazanırsa bizim için avantaj. Ha, diğeri kazansa da problem değil. Eğer biz savaşlardan daha fazla yıldız alırsak burada lig atlamaya yöneleceğiz. Son iki savaşımızda ligin en dandik iki klanıyla öyle bir avantajımız var. Onlardan alabildiğimiz kadar fazla yıldız alıp lig atlamayı düşünüyoruz. Yani burada da artık Usta 2'nin bir zamanı geldi ama dediğim gibi dikkat etmemiz gerekiyor. Kolay köyler var. Onları üçlediğimiz takdirde fazla fazla yıldız alırız. Ben ne yaptım? Rakibin dördüncüsüne gittim. 2 yıldızı yapıştırdım. Geçtim arkadaşlar. Hatta saldırı tekrarını da göstereyim. Dün de bahsetmiştim elektro saldırısıyla çok kolay bir şekilde 2 yıldız alırsınız diye. Başlangıç olarak kenarda bitişik gördüğüm noktalara elektrolarımı yayıyorum. Şöyle 2x'e alayım. Bu tarafları temizledim. Birazcık yüzde topladım. Sonra belediye binasının orası açıldı. Dedim ki Zeppelin'le bir belediye binasını alayım. Kafam rahatlasın. 2 balon gönderdim. Peşine Zeppelin. Bir adet öfke dondurmayı attım. Buradaki kareyi komple temizledim. Yüzdem zaten gayet güzel bir noktaya geldi. Bir elektro daha patlattım. Tesla'ları falan alayım diye. Barbar kralı soldan, kraliçeyi sağdan attım. Yüzde yükseltmeye devam ediyorum. Zaten belediyeyi aldıktan sonra artık yüzde için devam. Baktım büyüler duruyor. Elektromu atıyorum, dondurmaları yapıştırıyorum, öfke vuruyorum.
Sonra şuradan direkt askerleri saldım. Koruyucu özelliği bastım. Kraliyeti gönderdim. Bundan sonrası zaten artık askerler çıksın elimden. Büyüleri de rastgele gönderdim. Bu şekilde kolay bir 2 yıldız almış oldum arkadaşlar. %66 ile savaşımı sonlandırdım. Vallahi burada köy binası 13 hesabımla çatır çutur üstlerden 2 yıldız aldım ama alt tarafları üçleyecek potansiyelim şu an için yok. Kahramanlarımız düşük çünkü. İnşallah güzel bir video olmuştur diyeceğim ama hani ilk 3 savaş için kötü saldırılar gerçekleştirdim. Çok da bir bahanem yok işte, bugün şanssız bir günümüzdeydik. Sağlık olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.